Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale'de arkadaşlar büyük mücadelede e, güzel kartlar kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Şuradan görüyorsunuz. üç tane galibiyetimiz ve bir tane de e, mağlubiyetimiz var arkadaşlar. Yani iki tane daha şansımız var. Büyük ihtimal beşe altıya kadar çıkarız. Gerçekten de güzel kartlar veriyor arkadaşlar beşte altıda bile. Ee, inşallah beş altıya kadar çıkarız. Bu arada şu an Clash Royale'den attı beni yanlışlıkla. Neye bastım acaba? Neyse. Videoda mıyız? Evet, videodaymışız, tamam. Bir an videodan da çıktı zannettim. Neyse arkadaşlar, şimdi burada bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz, göreceğiz. Ee, bu arada şöyle bir deste var. Bunu kullanacağım. Bu arada e, çok popüler bir deste. Şu an herkes kullanıyor. Ben de kullanayım dedim. Gerçekten iş görüyor arkadaşlar. Hatta şurada yaptığım güzel savaşları da size göstereyim. Şurada savaşlara girelim arkadaşlar. Bakın mesela bir sıfır yendim. Bakın burada da üç sıfır yenilmişim galiba. Aynen. İlk deneyişimde üç sıfır yenildim arkadaşlar. Burada bir sıfır yendim. Burada da bir sıfır yendim. Ondan önce zaten benim binicili destemle bir sıfır, bir sıfır, iki sıfır yendiğim vardı. Neyse. Ee, bunlar çok önemli değil arkadaşlar. Bu arada büyülü sandık düştü az önce. Yani az önce dedim de üç saat önce falan büyülü sandık düştü arkadaşlar. Onu da bastım. Bu arada hala beşinci arenadan kalma altın sandığımız duruyor. Onu da yakın bir zaman içinde açacağız. Daha yeni çıktık biliyorsunuz sekizinci arenaya. Ee, düşmüştük bilerek trollemek için. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Bu desteği de denemiş olalım arkadaşlar. Sizler de hep beraber görelim nasıl bir e, sonuç alacağız. İnşallah e, fazla fail yaşamam. Yani videoda kaybetmem. Çünkü bu desteği çok fazla iyi bilmiyorum. Ama beş altıya kadar çıkarsak da en azından güzel bir e, kartlar alabiliriz. Belki de belli olmaz, on bile yapabiliriz. Bismillah diyelim, bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim. Savaşa girdim, bakalım nasıl olacak. iki üç tane inşallah yenilmeden sonuçlandırırız. Bu arada ben bazı kısımları da keseceğim, onu da söyleyeyim. Çünkü video çok uzun olacak. Siz sıkılmayın diye keseceğim. Oo. Bu adam bayağı hızlı çıktı arkadaşlar. Yani öyle değil, bayağı hızlı çıktı ya. Ana direkt oraya attı zaten, neyse. Benim birkaç seviyede düşük, o yüzden biraz sıkıntıyı yaşayabilirim arkadaşlar. Ee, o yüzden de sıkıntılı olabilir. Şöyle deneyeceğim. Abi sevmiyorum şu hareketleri işte ya. Sevmiyorum, harbiden sevmiyorum. Bir de gülüyor bak. Tam o alacak orayı zaten, o şeyleri, minyonları. Gel gel buraya gel. Tamam. Biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Benim bu mesela abi işte sevmediğim destelerden bir tanesi de geldi. Ben buna ne atayım şimdi? Şöyle bir atayım da. Yani şu anda elime kart gelmesi lazımdı. Şöyle şunu bir arkadan alayım. Ha, onu bir almam lazımdı çünkü yoksa hiçbir türlü alamazdık.
Şöyle de yapalım. Yani biraz sıkıntılı hamleler yaptım. Çünkü harbiden de atacak kartım yoktu arkadaşlar. Lav tazı desteleri bu büyük mücadelelerde hep kullanılıyor. Yani yapacak pek de bir şeyim olmuyor bu e, lav tazı desteleri. En sonunda bir tane counter desteğiyle çıkacağım, bakalım nasıl olacak. Ama şimdi counter desteğiyle çıktığım zaman da lav tazılı rakip gelmiyor arkadaşlar. Öyle bir durum oluyor. Gerçekten de çok sıkıntılı bir oyun ya. Sürekli counter desteği geliyor. Her türlü counter'ını getiriyorlar sana. Abi şu şeyi, minyonu öldürün. Hadi çıkın. Lan çıkmadı içinden ha. Şş, arkadaşlar bir saat bekledi, içinden hiçbir şey çıkmadı ya. Ya yok, bahtsızlık ya. Yemin ediyorum bahtsızlık. Deli olacağım ya. Bak. Çok güzel abi, bravo ya. Her türlü kart geliyor önümüze de bizim maşallah. Oğlum bir durun lan. Oğlum vallahi hiçbir şey yap yaptırtmıyorlar ha. Bak attıktan sonra parçalandı. Çok güzel ya. Yemin ediyorum çok güzel. Çok güzel rastlantı. Ya yok arkadaş, niye böyle oldu bu ya? Abi benim bir an önce gidip o kuleyi almam lazım. Hızlı bir şekilde bir atak yapıp oraya donduracağım. Dondur. Çarp şu yıldırım at. Abi çok az kaldıydı ya. Yemin ediyorum abi ya. Oo. Bayağı bir az kalmıştı ya. Bayağı bir az kalmıştı. Çok sinirlendim şimdi ya. Bak fail'i görüyor musunuz? Video girene kadar güzel gidiyoruz. Ya D S'ye de çok alışık değilim. üç defa yaptım zaten bu D S'yle maç ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama iyi gidiyorduk. Neyse, bu D S'yi öğrenene kadar artık biraz ezileceğiz bu mücadelelerde. Ama inşallah şimdi yaptığım savaşta yenilmeyiz. Yani çünkü rezil oluyorum arkadaşlar böyle harbiden de böyle yani videoya giriyorum direkt yeniliyorum. Neyse şimdi bir daha yapalım bakalım. İnşallah bu sefer de bir sıkıntılı çıkmaz. Bu, bu benim e, fırın var ya arkadaşlar, bir seviye daha yüksek olsa dokuz seviye çıkıyor içindeki şeyler. E, o zaman da bayağı bir iş görüyor. Ama şimdiki seviyede iş görmüyor. sekiz seviye çıkartıyor çünkü. O yüzden de iş görmüyor. Al işte. Al işte. Ne atayım ben buraya şimdi? Bunu atacağım illa bak. İki, iki tanesi atlayınca bir tanesini yıkıyor. Bak görüyor musunuz? Oho, bin beş yüze indirdi şimdi de ben. Ne atacağım buraya? Bak elime şey de e, bu mega minyon da gelmedi şimdi. Ben oho bak şimdi. Şöyle. Dondur abi. Heh.
Hacı daha ne kaldı atacağın, daha ne kaldı seni söyler misin? Bak. Atmadığın kart kalmadı. Atmadığın kart kalmadı. Ben daha nasıl bir taktik işleyeyim ki sana? İlla şunu şuraya attıracaksınız bana ya. Yemin ediyorum. Neyse. Çok da e, neşenizi bozmayayım arkadaşlar. Bu neşeli bir video olması dileğiyle girdim ama e, biraz sinirim bozuldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamamdır. Biraz bekleyelim bakalım. Şu an çok da fena gitmiyoruz arkadaşlar. bin beş yüze can, e, cana kadar indirdi ama roket attı. Gitti. Hilekarlık yaptı arkadaş. Bakın mesela fırından çıkartılan şeylere tek atıyor. Tek atmasa onu çok rahat bir şekilde alırız. Bu arkadaşı mesela. Ama bakın gidiyor tek atıyor. Tık tık. Bu çok büyük bir kayıp. Hadi buraya bir şey attı. Onunla birlikte hepsini donduracağım. Oha birader be. Oha ama ya. Oha şimdi çarpma atarsın bitti. Ama kuleni yıktım. Bak ya gitti. Ulan oğlum neler var senin bu destende. Koskocaman bir deste yapmış. Ağlayacaksın tabi. Oğlum böyle bir adam yok ya. Adam her şeyi atıyor. Her şeyi önüne ne gelirse atıyor. Terbiyesiz herif ya. Ahlaksız. Ahlaksız demeyelim. Neyse. Tanımadığımız adama. Gel lan. Yıldırım atacağım sana. Hacı beni sinirlendiriyor bu adam. Baksana neler yapıyor bana. Kanka bak şimdi cehennem kulesini atacaksın. Ben de donduracağım. Sonra hiçbir şey yaramayacak. Sonra şu iskelet bir iskelet e, yıkmak için tomruğu atacağım. Evet. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu arkadaşı yendik. Bu arkadaşı yendik. Evet. Yendik arkadaşlar. Evet. Oh be, sonunda arkadaşlar. Sonunda bir tane yenebildik arkadaşlar. Videoda güzel oldu. beş yüz doksan dörde kadar indirdi. Aslında alabilirdi ama adam iki üç defa sırf roket attı zaten. kırk beş kart ve sekiz yüzde altın aldık arkadaşlar. Abi inşallah yeneriz. Güzel bir sonuç daha alırız. dört e, galibiyet fazla yüksek bir rakam değil. yüz otuz kart bizim için çok az bir sayıda şu anlık. En azından bir e, iki yüz üç yüz kartlık e, bir kart atsak, bir belki de efsanevi çıksa içinden gerçekten de güzel olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada klan açtık arkadaşlar. Y B J dünyası diye video izledikten sonra bu klana da istek atarsınız. Zaten e, iki bin beş yüz kupası aşağısına atmayı düşünüyorum. E, bu kadar çok kişi doldu ama amacımız, hedefimiz ilk on olduğu için, yani ilk ona girmek için olduğu için e, üç bin kupa üstü ya da iki bin beş yüz kupa. Yani şimdi yavaş yavaş arttıracağım zaten arkadaşlar. iki bin beş yüz kupa üstü ya da üç bin kupa üstüne doğru çıkacağım. Ben zaten video çektikten sonra bu klanı biraz temizleyeceğim. Yani yarın temizleyeceğim ya da bakarız. Ona karar veririz sonra. Şimdi bir daha savaşa girelim arkadaşlar. İnşallah bu sefer yeneriz.
Hadi gülüm. Bu sefer yenelim be. Hadi. Bu arada dudağım kanıyordu arkadaşlar. Onun izi kalmış mı bilmiyorum. Şuram kanıyordu az önce. Hadi. Hacı bitirdin sen ama onu. Bitirdin, fark ettin mi? Oho hacı. Maalesef ki savunacak kartımız yoktu onu orada. Koydu herif bize. Koydu koydu. Geçirdi herif. Herif bildiğin bize geçirdi arkadaş. Ya bildiğin bize var ya öyle bir geçirdi ki lan ne yapacağımı şaşırdım. İnşallah yeniriz ama ya. Belli olmaz, daha savaş yeni başladım. Kanka az sakin olabilirsen çok memnun olurum. Ama sakin olmuyorsun sen. Oğlum var ya herif bir saniye nefes aldırmadı bak. Ona bir şey yapmayacağım o Valkür'üne. Ama şunu donduracağım. Bu neymiş ya? Bu ne hırsmış sendeki de. Adamda var ya hırs patlaması var. Bir. İkiyi de vurduk, çok güzel. Değil aslında ama yapacak bir şey yok. Elimizden bu geliyor. Minyonları tabii bir şey yapmayacağım şimdilik. Hacı ben ne atayım şimdi buraya? Ben ne atayım? Yani bunu atacağız. Şunu atacağız. Biniciyi atacağız. Başka yapacak bir şeyimiz yok çünkü şu anlık. Tamam, e, prenses gelince de dondurma elimize gelseydi orayı dondurma atsak bayağı bir iyi can götürürdük orada. Ama gelmedi, yapacak bir şey yok ama bayağı bir iyi can götürdük. Şunu şuraya atalım. Güzel, prensesini de yok ettik orada. bin yüz cana kadar indirdik. Donduracağım kanka, yapacak bir şey yok. Valla burada aslında dondurmamak gerekiyor ama ben riske atmayacağım. Almak istiyorum kardeşim, lütfen bak videodayım. Bak bana ayıp ediyorsun şu an. Harbi diyorum, bana ayıp ediyorsun. Hacı dondurma gelmedi ya. Yine dondurma gelmedi. Bir tane vur. Prenses, o attığın oka tüküreyim ben senin. Don oğlum, don orada. Oğlum ben ne yapayım buraya la? Of. Yapacak hiçbir şey yok ya.
Ya yemin ediyorum deli oldum arkadaşlar. Yemin ediyorum deli oldum ya. Ya yapacak bir şey yok. Elimden hiçbir şey gelmedi. Evet. dört bin K, e, altın, yüz otuz kart. Arkadaşlar efsanevi mi geliyor? Arkadaşlar efsanevi geldi. Oha. Abi yemin ediyorum şu an var ya. Sevinç patlaması yaşıyorum. Sevinç. Yemin ediyorum bunu hayatta düşünemezdim ya. Yemin ediyorum bunu düşünmüyordum. Abi dört tane bak dört tane savaş kazanmamıza rağmen bize prenses verdi. Yemin ediyorum bak para yatırmakla alakası yok var diyordum. Evet harbiden de varmış. Ee, iki gün önce para yatırdık arkadaşlar. Yani ben şu ana kadar hiç yatırmamıştım. Ee, bana iki aydır üç aydır e, şey vermiyordu, efsanevi vermiyordu. Para yatırdık. Al sana efsanevi kart arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten de çok sevindim. Bu arada e, vurduğum anda kamerayı oynatıyoruz yerinden arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse gerçekten de çok sevindim arkadaşlar. Bu bölümde böyle bir şeyler yaptık. Hoş oldu açıkçası. Bu bölümde burada sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz videolardan da gelmesini istiyorsanız, yani daha fazla büyük mücadelede maç yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve like atarsanız da sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi günler.